Muhterem hazırım, benden sonra konuşacak misafir hocama vakit kalsın diye konuşmamın özetinin özetini takdim edeceğim. Dinin, İslam'ın vazığı, şari'i yani sahibi Yüce Allah'tır. Muhammed Aleyhisselam Allah'ın seçtiği, bize peygamber olarak gönderdiği bizim gibi bir insandır, beşerdir. Onun hayatı canlı Kur'an-ı Kerim'dir. O bize hayatın nasıl yaşanacağını ibadetiyle, siyasetiyle, eğitim öğretimiyle, ticaretiyle, yaşantısıyla göstermiştir. Yaşadığı hayat baştan sona kadar kamil bir ahlaktır. Çünkü kendisi kamil bir insandır. Efendim, ahlakı şöyle tarif etmişler Osmanlı alimleri. Ahlak, fazilet ve faziletleri iktisap, rezilet ve reziletlerden içtinaptır. Tercüme ediyorum. Osmanlıca ama bakın Osmanlıcayı anlayamıyoruz. Tercüme gerekiyor. Nedir ahlak? Fazilet ve faziletleri iktisap. Yani erdem, olumlu, iyilik, güzellik nedir ve bunlar nasıl kazanılır? Rezilet ve reziletlerden içtinap, yani kötülük, şer, çirkinlik, sahih ve salim aklın, sağduyunun kabul etmediği yaşantı nedir ve bundan nasıl kaçılır? Peygamber aleyhissalatü vesselam efendim bunu en güzel şekilde yaşamış. Öyle ki saygıdeğer dinleyiciler, onun yaşantısını düşmanları bile takdir etmiş. Düşmanları bile onun aleyhinde bir kelime yapamamışlar. Çünkü o Muhammed'ün emindir. 63 senelik bir ömrü var. Yaşadığı hayatta müşriklerle, münafıklarla, Yahudilerle, mümin ve Müslümanlarla beraber bir arada yaşadı. Ama vefat ettikten sonra hiçbir insan diyememiştir ki Muhammed beni falan zaman üzdü, onda şu hakkım kaldı. Şu cümleyi söyleyerek bitirmek istiyorum konuşmayı.
Dünyanın hiçbir yerinde, dünya tarihinde bir devlet başkanı, bir kral, bir hükümdar, bir şah bulabilir misiniz ki ölmeden önce kalksın, idare ettiği insanlara desin ki, ey insanlar, sizinle bir ömür beraber yaşadık. Kimin bende alacağı varsa çıksın lütfen söylesin. Veya ey insanlar, sizinle bir ömür beraber yaşadım. Kimi incittiysem, kimi kırdıysam, kimin bende hakkı varsa, fiziki veya ruhi, maddi veya manevi, çıksın şuraya söylesin. Ben sizi nasıl incittim, nasıl vurduysam siz de aynı şekilde bana muamelede bulunun, helalleşelim. Bunu dünya tarihinde bir insan söylemiştir. O da Muhammed Aleyhisselam. Gerçekten her yönüyle, özellikle siyaseti, devlet başkanlığı, ordu komutanlığı, cami imamlığı, öğretmenliği, aile reisliği, komşuluğu, insanlarla beraber bir arada yaşama cihetiyle bize örnek olmuş, güzel bir ahlakı bize miras olarak bırakmış bir peygamberimiz var ve biz onun ümmetiyiz. İçinde yaşadığımız şu toplumda inanan inanmayan, bizim gibi düşünen düşünmeyen, bütün insanlar bize, özellikle üniversitede okuyan ve okutan bu ekibe, evet sizin gibi düşünmüyorum ama sizi takdir ediyorum demediği müddetçe kurtuluşa ermemiz mümkün değildir. Saygıdeğer dinleyicilerim, şuna yanıyorum. Peygamberimizi anlatırken habire böyle işte açlığından, yoksulluğundan, efendim hareketle insanların hissiyatına dokunarak ağlatmaya çalışan konuşmacılara çok hayıflanıyorum. Sanki peygamber çok beceriksiz, bulamadı ve işte bir yiyecek yoktu, ömrünü aç geçirdi. Öyle değil. O o kadar ahlakı bir insandı ki yaşadığı toplumun en alt seviyesindeki insan gibi yaşamak istiyordu. Yoksa kendisi bir devlet başkanıydı. Hazine elindeydi. İnsanlara şöyle olun dediyse o olması gerekenin en güzelini o yapıyordu.
Özellikle İslam İlimler Fakültesi öğrencilerimizin, üniversite öğrencilerimizin, üniversite hocalarımızın bir de bu açıdan Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını yeniden okumaları gerektiğini kabul ediyorum. Ben de bu konuyu çok önemsiyorum. Gerçekten isabetli bir konu, ahlak ve inşa konusu üniversitemize, şehrimize ve insanlığımıza hayırlı olsun diyor. Bu sempozyumda görev alan bütün görevlileri tebrik ediyor, başarılar diliyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.